Büyük, o da dörde gidiyor. Şimdi bunu biliyorsun değil mi Lal?
Hadi bakalım.
Bu biraz soğutucu. Ver bak elini göstereyim ben sana. Kulağına şimdi onu sıkacağım. O orayı biraz uyuşturacak. Senden tek ricam kafanı sakın böyle sağa sola çekme.
Heh.
Çok büyük sıkıntı yaşamayalım.
Evet. Hadi bakalım.
Tamam mı? Şöyle böyle yapalım. Hazır mısın? Biraz üşüteceğiz burayı. Aferin sana ya. Aferin Lal. Harikasın, biraz sürüyor o taraf.
Hiç acımıyor biliyor musun?
Harika, babası burada muhteşem küpeler de var. Bunları bir hafta kullansın şimdi Lal. Bir hafta sonra.
YouTube'dan bir haftadır kulak delimi izliyoruz.
Öyle mi?
<laughs>
Sıkıntı yok o zaman.
Haydi bakalım.
Lal'cim şöyle güzelce.
Tık diyeceksin ekstra gibi. Tık. Tamam. İnanamıyorum ya.
Harikasın sen ya vallahi.
İnanamıyorum Lal.
Babana ne dedim biliyor musun?
Ben bağırmıştım var ya.
Eğer dedim Lal ağlayacaksa hiç dedim getirme. Ben dedim kıyamıyorum çünkü. Şimdi bakalım. Yıllık delmeyelim, sonra eve gidince bir de anneden fırça yemeyelim.
Ya geçen diş diş koltuğuna gittik.
Geçmiş olsun.
Diş yaptırdı.
Harikasın sen ya. Aferin sana.
Nasıl performansımız?
Muhteşem.
<laughs> Acıyor mu aşkım?
Muhteşem.
Süpersin ya.
Bepantolünüz var mı evde?
Ayarlarız onu. Ayarlarız.
Bepantolünüz varsa e, gittikten sonra önüne arkasını sürün. üç gün boyunca, dört gün boyunca şöyle bugün ellemeyin hiç.
Aha.
Sadece kremi sürün geçin.
Tamam.
Yarın eve geldiği zaman okuldan önüne arkasına sürdükten sonra birkaç tur attırın, bırakın.
Aha.
Birkaç tur attırın, bırakın.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Haydi bakalım.